Kıymetli olmak, yağan rahmeti paylaşabilmektir. Bazense muhtaç bir annenin ısmarladığı duaya ansızın yetişebilmektir kıymetli olmak.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıyamder ailesi olarak İstanbul genelinde binlerce fakir aileyi tespit ettik. Şu anda erzak kolilerinin hazırlanmasını yapıyoruz.
Çağların ötesinden gelen bir ikazı rehber edinebilmek. Komşusu açken tok yatmamak için gayretle çalışabilmek ve paylaşmanın lezzetini ruhunda hissedebilmektir kıymetli olmak. Cömertliğin mirasını elden ele, gönülden gönüle işleyebilmek, yoksulun kapısında incitmeden durabilmek, nicelerinin sahur ve iftar sofralarına tebessüm götürebilmektir kıymetli olmak.
Kıyamder merkez depomuzdan Hatay Reyhanlı bölgesine iki bin beş yüz civarı erzak e, kolledik. Onları inşallah oradaki e, yetim, dul, fakir.
Bir mazluma uzandığında çocuklar gibi sevinebilmek. Yetimlerin kalbinden geçerek rahmeti murad etmek ve hatta sınırların ötesinde vefalı Türk geldi yine dedirtebilmektir kıymetli olmak.
Allah bütün kardeşlerimizden, bağımsız bu işte çalışan, gayret eden, ondan sonra hazırlanmasında gayret eden kardeşlerimizden, Semih, Semih hocamızdan, onun ekibinden, Kenan hocamızdan, ekibinden Allah binlerce kere razı olsun. Onların da hizmetlerini daim kılsın. Dağıtan kardeşlerimizden de Allah binlerce kere razı olsun. Bu kolilerin satın alınmasıyla alakalı destek olan hem İstanbul dışında hem Balkanlarda çok yerlerde dağıtıldı çok şükür. Yani.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ba'du. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Kıymetli Lalegül T V izleyicileri, hepiniz ekranlar başına hoş geldiniz. Bu hafta Kıymetli Adımlar programında Kıyamder'in kumanya faaliyetlerini konuşacağız. Bu haftanın konuğu Hasan Yılmaz hocamız. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Nasılsınız hocam?
Elhamdülillah. Sizler de iyisin inşallah.
Elhamdülillah. Hocam programımızı ilk defa izleyen seyircilerimiz için sizi kısaca tekrar tanıyabilir miyiz?
Tabii. İsmim Hasan Yılmaz. bin dokuz yüz yetmiş yedi İstanbul doğumluyum. Aslen Batı Trakyalıyım. Kıyamder'de gönüllü olarak hizmet etmekteyim.
Hocam programımızın konusu kumanya ve infak. Bununla alakalı yüce dinimiz İslam'ın infakla alakalı inceliklerinden bizlere bahseder misiniz?
Tabii. İnfak, Allah-u Teala Hazretlerinin rızasını kazanmak amacıyla muhtaç kimselere nafakalarını vererek geçimlerini sağlamada yardımcı olmaktır. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala Hazretleri birçok ayet-i kerimede, yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde infaktan, faziletlerinden, kimlere verileceğinden ve bu ibadetin nasıl yerine getirileceğinden ayrıntılarıyla bahsetmektedir. Özellikle Ayetel Kürsi ve peşinden gelen İbrahim Aleyhisselam ve Uzeyr Aleyhisselamların Öldükten sonra dirilmekle alakalı kıssalarından sonra on dört ayet-i kerime peşi peşine gelen on dört ayet-i kerimede Allah-u Teala Hazretleri infaktan, faziletlerinden ve ayrıntılarından bahsetmekte. Burada altını çizmek gerekirse Ayet-el Kürsi'den sonra ve öldükten sonra dirilmekle alakalı bu iki mübarek peygamberin kıssalarından sonra infakla alakalı ayet-i kerimelerin gelmesi bize şunu hatırlatıyor. Allah'ımız kullarına kendisini tanıttıktan sonra imanı emrediyor. Öldükten sonra dirilmenin nasıl olacağını misallerle bize haber verdikten sonra ahirete imanı emrediyor, peşinden infakı emrediyor. Yani Allah'a ve ahiret gününe iman edenleri Mevla Teala Hazretleri infaka davet ediyor. Bu on dört sıralı ayet-i kerimenin on dördüncüsünde Mevla Teala Hazretleri fi sebilillah, kendi rızasını kazanmak için infakta bulunanları gece gündüz gizli aşikar infakta bulunanları müjdeliyor. Onlara korku ve mahzuniyet olmayacağını haber veriyor. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramı Tebuk Muharebesi için infaka davet ederken Hazreti Osman radıyallahu anh'ın fedakarlığı gözlerden kaçmıyor. Bin deveyi teçhiz edip Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme getirdiğinde sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ellerini kaldırıyor. Sabaha kadar, fecir doğuncaya kadar Ya Rabbi ben Osman'dan razıyım radıyallahu anh, sen de razı ol diye sabaha kadar bu hal üzere kalıyor. Yine aynı muharebe için Hazreti Osman radıyallahu anh bin dinar bir rivayette cübbesinin yeninde sevgili Peygamberimizin kucağına boşaltıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o dinarların içerisine elini sokarak buyuruyorlar ki ya Osman, bu zamandan sonra ne yapsan kaybetmezsin buyurarak memnuniyetini, takdirini dile getiriyor sevgili Peygamberimiz. Yine böylece nice misaller hem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında hem de gökteki yıldızlar misali olan ashab-ı kiramın hayatında mevcuttur. Hazreti Ömer radıyallahu anh ile Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın infak hususunda yarışa girmeleri meşhur hadiselerdendir. Yine Hazreti Ömer radıyallahu anh hilafeti esnasında gece yarıları insanların onurunu rencide etmeyecek şekilde ihtiyaç sahiplerini ziyaret edip ihtiyaçlarını karşılamaları vesaire böyle binlerce misaller Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatından, sahabe-i kiramın hayatından verilebilir. Allah-u Teala Hazretleri Yönümüzü bu şekilde tespit edip Kur'an-ı Azimüşşan'da Allah-u Teala Hazretlerinin bize göstermiş olduğu yol üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesinde bize gösterdiği yol üzere tespit edip hayatımıza tatbik etmeye muvaffak etsin inşallah.
Amin hocam. Allah razı olsun.
Amin.
Rabbim bizleri de sahabe-i kiram efendilerimizin adımlarını takip edenlerden eyleyip Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın takdirlerine bizleri de kavuştursun inşallah.
Amin. Amin.
Ee, hocam peki kumanya faaliyetlerinde, infak faaliyetlerinde sizlere yol gösterip usul öğreten büyüklerimizden de bahseder misiniz?
Tabii. Başta Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerimiz, rahmetli kıymetli adam Said Hocamız ve şu an başımızda bulunan Emre Hocamız bize hem usul göstermek cihetinden hem yol göstermek cihetinden e, yol açmışlardır. Efendi Hazretlerimiz kürsüde infakı işlerdi. Bu okunan on dört ayet-i kerimeler hep kürsüde Efendi Hazretlerimizden, ihvanı tarafından, cemaat tarafından dinlenilmiş ayet-i kerimelerdir. Ama kürsüden indikten sonra hayatıyla, yaşantısıyla o kürsüde anlatılanların tatbikini gösterirdi Efendi Hazretlerimiz. Yani kürsüden indiği zaman Çeçenistan davasına sahip çıkmakla, yine infakı işleyip kürsüden indikten sonra cami çıkışında kendisinden ihtiyacının giderilmesini talep eden bir fakir olduğu vakit cüzdanındaki bütün parasını çıkartıp o fakirin eline dökmekle bu infakın nasıl gerçekleştirileceğini, yani zirve derecede nasıl gerçekleştirileceğini Efendi Hazretlerinden görmüşüzdür. Hatta bazen cüzdanında parası kalmadığı vakit yanındakinden borç istemek suretiyle o ihtiyaç sahibinin ihtiyacını yine karşılamıştır. Efendi Hazretlerimizin hayatında böyle yüzlerce misal vardır. Yani Efendi, Efendi Hazretleri kürsüde anlattığı bir hadiseyi hayatında tatbik ederek İhvan-ı Kiram'a göstermiştir. Abdesti bile gece evinden abdesti çıkar, şadırvana gelir yine abdest tazeler. İnsanlar abdestin nasıl alınacağını Efendi Hazretlerimizden görsünler. Doğru bir şekilde abdestin nasıl alınacağını görsünler diye tatbikini de göstermiştir. Yine rahmetli Said Hocam sohbetlerinde infakı işlerdi. Sohbet biter, bakarsınız ki cemaatten bir kimse faturalarını ödeyememiş ve halini dile getirir. Onun faturalarını ödemek için cebinden çıkartır, maaşını da daha yeni almışsa emekli maaşını. Bunu görmüşüzdür rahmetli Said Hocam da. Kendi eliyle kurduğu sofralardan yemek yedirmelerini görmüşüzdür. Bir koli erzak olsun, Dernekte bir koli erzak olsun. O bir koli erzağı sahibine ulaştırmadıkça gecelemediğine bizzat ben şahidim. İlla o bir koli erzak sahibine ulaşacak. Yine bu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakıdır. Sevgili Peygamberimiz de kendisine teslim edilen, fakirlere ulaştırılmak üzere kendisine teslim edilen bir emanet varsa o emaneti sahibine teslim etmedikçe sabahlamazdı. doksan dokuz depremindeki fedakarlıkları, işi organize etmesi, yani Gölcük bölgesine, Düzce bölgesine, e, depremzedelere ihtiyaçlarının karşılaması için hemen bir faaliyet organize düzenler. Elinden geldiği kadar oraya e, yardıma koşmaya çalışırdı. Bunları hep yani kürsüde meseleyi işleyip de tatbik kısmını eksik bırakmazlardı. Hayatıyla da en önemli tarafı da bu. Hayatıyla insanlara, o sohbetleri dinleyenlere bunun nasıl yapılacağını gösterirlerdi.
Allah razı olsun hocam.
Sizden de.
Hocam peki kumanya içeriğini hazırlarken nelere dikkat ediyorsunuz? Bunlar hakkında da bize bilgi verir misiniz?
Şöyle, kumanya içeriğini hazırlarken bazen kumanyalarımız bir haftalık ihtiyacı karşılayacak şekilde olabiliyor. Bazen iki haftalık, bazen bir aylık. Eldeki imkanlara göre koli içeriğini hazırlamaya gayret ediyoruz. Ama hassas davrandığımız durum şu. Diğer faaliyetlerde de, yani kurban faaliyeti olur, başka yardım faaliyetlerinde de hassas davrandığımız mesele şudur. Kendi evimizde çoluk çocuğumuzla tükettiğimiz, yediğimiz, içtiğimiz ürünleri ve markaları tercih etmeye gayret edip kolilerimizi hazırlıyoruz.
Peki hocam kumanya paketlerinin hazırlanması ve dağıtılması kimler tarafından gerçekleştirilmekte?
Kıyamder'de gönüllü hizmet ekibi dediğimiz, yani faaliyetleri takip eden ve derneğin üyeleri arkadaşlar tarafından vakti, saati, işi gücü müsait olan arkadaşlarla bu işleri organize edip kumanyaları hazırlayıp sahiplerine ulaştırmaya gayret ediyoruz.
Burada da yine gönüllülük esası göre.
Tabii gönüllülük esasıyla kendi istekleriyle gelirler ve yardımcı olmaya çalışırlar.
Allah razı olsun. Peki nerelerde dağıtılmakta bu kumanyalar?
Yurt içinde İstanbul'da, Ankara'da, Keşan'da, Elazığ'da, Kıyamder'in faaliyet gösterdiği Hatay şu anda yoğunluk vermiş vaziyetteyiz. Kıyamder'in faaliyet gösterdiği bütün bölgelerde e, bu faaliyeti de yapmaya gayret ediyoruz. Yurt dışında Kosova Prizren'de, Makedonya'da Üsküp, Ohri ve Kalkandelen'de, yine Sırbistan'da Novi Pazar eski ismiyle Sancak'ta, bizim sancağımızda e, bu hizmeti yürütmeye gayret ediyoruz. Yine Suriye, İdlib şu günlerde vazgeçilmezimiz, özellikle Son günlerde yaşadığımız sel felaketiyle oraya yoğunluk vermiş durumdayız. Çünkü insanlar çadırlarında, artık tabii çadır diye bir şey de çoğu bölgede kalmadı. Her taraf sular altında kaldı. Medyadan da e, izleyicilerimiz takip etmektedirler. Oraya yoğunluk, yoğunluk vermiş vaziyetteyiz.
Peki dağıtımlar e, bahsettiğiniz üzere yılın tamamında mı yoksa ağırlık verdiğiniz belli bir dönem var mı?
Ağırlık verdiğimiz dönem özellikle Ramazan-ı Şerif. Ramazan-ı Şerif'te kumanya dağıtımına ve hazırlanmasına ağırlık vermiş vaziyetteyiz. Ama bazı e, ekstra durumlar olabiliyor ki bugünlerde yaşadığımız İdlib sel felaketi gibi. Veya e, derneklerimizin civarında çok elzem e, ulaşılması gereken insanlar olabiliyor. İmkanlarımız nispetince kimseyi sene içerisinde de geri çevirmemeye gayret ediyoruz. Dediğim gibi imkanlarımız nispetince.
Bu ihtiyaç sahiplerini tespit ederken nasıl bir yol izliyorsunuz hocam?
İhtiyaç sahiplerinin tespitinde öncelikle hazırlanmış, durumlarını belirten, muhtaç bir kimsenin durumunu belirten formlarımız var. O formlardan e, neye ihtiyacı olabilir veya bir evde kaç kişi yaşıyorlar, gerekli bilgiler var. Derneğimize gelen adresler oluyor. Bizzat kendileri gelip de talepte bulunanlar var. Derneğimiz üyeleri vasıtasıyla adreslerin gelmesi var. Yine derneğimizin telefonları vasıtasıyla bize ulaşan adresler var. Bu adreslere e, randevu alarak, yani bu akşam müsaitseniz bir çayınızı içeceğiz gibi e, yine onurlarını rencide etmeyecek bir tarzda randevu alıyoruz. Akşamları evine işte bir kutu kurabiye ile gidip bir çay sohbeti esnasında bu formlarımızı oluşturup daha sonra dernekte yapılan istişareler neticesinde kumanyaların veya farklı bir yardıma ihtiyaçları varsa o yardım malzemelerinin ulaştırılmasını sağlıyoruz.
Burada yine bir e, kurban faaliyetinde olduğu gibi derecelendirme yapıyorsunuz değil mi hocam?
Tabii yani çok elzem olanlar var. Yani öyle e, durumlar var ki yani bir ekmek, yiyecek bir ekmeği olmayanlar veya içecek bir bardak suyu olmayanlar veya evde bebeği var, e, süt alamamış, mama alamamış vesaire. Ondan sonra yani sıcak evlerimizde biz otururken bazen göremeyebiliyoruz. Ama insanlar dışarı çıktığı zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu tavsiyesini dinlesek bunları göreceğiz. kırk kapı komşumuz sağımızdan, solumuzdan, önümüzden ve arkamızdan kırk kapı komşumuzdan mesulüz. Yani komşusu aç iken tok yatan bizden değildir buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hassasiyetle evimizde oturduğumuz zaman zaten acaba var mıdır endişesi yaşar insan ve kafasını bir dışarı çıkarttığı zaman bu tarz insanları görmemesi mümkün değil ve şu anda mevcut.
Bu konuya gözlerini kapayan insanlardan dolayı mı bazen olumsuz tepkiler alınabiliyor bu şekilde yardım faaliyetlerine? Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Yani bu meseleye gözlerini kapayan insanlar artık ya kalbi bazı hassas duygularını maalesef kaybedebiliyorlar. O da Allah'ımız buyuruyor ki e, kalpler ancak Allah'ın zikriyle mütmain olur. Mevla Teala Hazretlerinin hatırlanmayışı, anılmayışı e, kalbi katılaştırabiliyor. Kalp katı olunca her şeye bakış açısı değişebiliyor. Yumuşak bir kalple katı bir kalbin e, bakış açısı bir olmuyor. Bu bakış açısı farklılığı olabilir.
Kumanya faaliyetlerinde nasıl finanse ediyorsunuz? Nasıl destek alıyor musunuz? Kendi imkanlarınızla mı yapıyorsunuz hocam?
Tabii Kıyamder daha önceki programlarda da ifade edildiği gibi kendi öz imkanlarıyla bu işlerin altından kalkmaya gayret ediyor. Ama bize ulaşmak isteyenler yardım faaliyetleriyle alakalı bizim de çorbada bir tuzumuz olsun mantığıyla bize ulaşmak isteyenler olursa e, Kıyamder'in telefon numaralarıyla bize ulaşıp yardımlarını ulaştırabilirler.
Hocam programımızın sonuna yaklaşırken izleyicilerimize son olarak neler söylemek istersiniz?
Şunu ifade edeyim. İmkan sahibi olan insanlar, çoluğuyla çocuğuyla imkan sahibi olup da evlerinde oturan insanlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin biraz önce okuduğum hadis-i şeriflerini tefekkür etsinler. Yani komşusu aç yatarken kendisi tok yatan bizden değildir. Belki ekmekten sebep, evinde yiyeceği bir şey olmayışından sebep farklı yollar, çoluğunu çocuğunu doyurabilmek için gayri meşru yolları tercih etmek zorunda olan insanlar. Özellikle şu anda Suriye'de ve Hatay bölgesinde muhacirlerin yaşadığı hayatı göz önünde bulundurarak söylüyorum. Yapacak artık hiçbir şey kalmamış. Bebeği var, iki tane dört yaşında beş yaşında çocuğu var. Yani onun açlık çığlıkları veya soğuktan titremelerinin görülmesi, e baba başta olmayabiliyor. Şehit olmuş, ekserisi erkeklerin çoğu şehit olmuş. Başta koca yok, baba yok, amca yok, dayı yok. Yani bu kadın ne yapabilir? Eğer o kadın o çocuğun karnını doyurmak mecburiyeti olduğundan sebep veya o çocuğu ısıtabilmek için e, namusundan olacak olsa, ki bu tehlikeler Hatay'da da Suriye İdlib tarafında da mevcuttur. Yani neticede insan e, Kötü niyetli insanların eline düşme ihtimali de yüksek. Onun için bir kadın e, bu sebepten namusundan olacak olsa veya insanlar farklı gayrimeşru yollara sapacak olsa Allah bunun hesabını bizden sorar. Çünkü Mevla infakı emrediyor. Ben verdim, benim verdiğimden. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Benim verdiklerimden verin. Neticede gökten yağdıran Allah, yerden bitiren Allah, elimizi yaratan, gözümüzü yaratan, kulağımızı yaratan Allah. Neticede Mevla benim verdiklerimden verin. E çalışsınlar da onlar da kazansınlar kabilinden bir düşünceye sahip olacak olursak, Mevla Teala Hazretleri o imkanı bize verdi. Şimdi bizi imtihan ediyor. Varlık sahibi olan insanları imtihan ediyor. Bakalım benim verdiklerimden size benim yaratmış olduğum imkanları kullanarak benim verin dediklerime verecek misiniz, vermeyecek misiniz? Bu zekatınız da olabilir, bu fitreniz de olabilir, bu sadakanız da olabilir, bu kestiğiniz kurbanlarınız da olabilir. Mevla gani, zengin, kullarına muhtaç değil, kulları Allah'ın dinini yaşamaya, Allah'ın emrini yaşamaya, yasağından kaçmaya muhtaç. Hepimiz dünya hayatında zenginiyle, fakiriyle imtihandayız. Bu imtihanı kaybetmekten Allah'ım cümlemizi muhafaza etsin inşallah.
Amin. Allah razı olsun hocam.
Sizden de razı olsun.
E, katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. İnşallah menfaatli bir program olacak.
İnşallah.
Ümmetin menfaatine faydasına olacak inşallah.
İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Kıymetli izleyenlerimiz, bu hafta Kıymetli Adımlar programında Kıyamder'in kumanya faaliyetlerini Hasan Yılmaz hocamızla beraber hasbihal ettik, konuştuk ve sizlerle paylaştık. Programımızı kapatırken bu konuyla alakalı hazırlanan bir V T R'miz var. Sizlere onunla beraber veda edeceğiz. Arkadaşlarımız birazdan o V T R'yi size sunacaklar inşallah. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.
Kıymetli olmak, yağan rahmeti paylaşabilmektir. Bazense muhtaç bir annenin ısmarladığı duaya ansızın yetişebilmektir kıymetli olmak.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıyamder ailesi olarak İstanbul genelinde binlerce fakir aileyi tespit ettik. Şu anda erzak kolilerinin hazırlanmasını yapıyoruz.
Çağların ötesinden gelen bir ikazı rehber edinebilmek. Komşusu açken tok yatmamak için gayretle çalışabilmek ve paylaşmanın lezzetini ruhunda hissedebilmektir kıymetli olmak.
Cömertliğin mirasını elden ele, gönülden gönüle işleyebilmek, yoksulun kapısında incitmeden durabilmek, nicelerinin sahur ve iftar sofralarına tebessüm götürebilmektir kıymetli olmak.
Kıyamder merkez depomuzdan Hatay Reyhanlı bölgesine iki bin beş yüz civarı erzak e, kolledik. Onları inşallah oradaki e, yetim, dul, fakir.
Bir mazluma uzandığında çocuklar gibi sevinebilmek, yetimlerin kalbinden geçerek rahmeti murad etmek ve hatta sınırların ötesinde vefalı Türk geldi yine dedirtebilmektir kıymetli olmak.
Allah bütün kardeşlerimizden, bağımsız bu işte çalışan, gayret eden, ondan sonra hazırlanmasında gayret eden kardeşlerimizden, Semih, Semih hocamızdan, onun ekibinden, Kenan hocamızdan, ekibinden Allah binlerce kere razı olsun. Onların da hizmetlerini daim kılsın. Dağıtan kardeşlerimizden de Allah binlerce kere razı olsun. Bu kolilerin satın alınmasıyla alakalı destek olan hem İstanbul dışında hem Balkanlarda çok yerlerde dağıtıldı çok şükür. Yani.